Sayın Adil Karaismailoğlu toplantı salonumuza teşrif ettiler.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, coğrafi konumumuzu avantaja çevirmek için politikalar geliştiriyoruz dedi.
Türkiye coğrafi olarak dünyanın çok önemli bir merkezinde. Bizler de bu coğrafi konumumuzun avantaja çevirmek için e, politikalar geliştiriyoruz. Yani sadece ülkemiz içerisindeki yatırımlar değil, yani ülkemizin bağlantılı, komşulu bütün ülkeleriyle iyi ilişkiler, iyi politikalar gerçekleştirerek hem Türkiye'deki bu lojistik anlamda dünyaya olan ihracatımız ve dünyadaki hareketleri de yöneten ve bizim ürettiğimiz ürünlerin, bizim ürettiğimiz ürünlerin bütün dünyaya daha kolay, daha hızlı yayılması için de önemli politikalar gerçekleştiriyoruz. Tabii dünya, Türkiye Avrasya'nın merkezinde. Yani altmış yedi ülke, bir nokta altı milyar insanın yaşadığı tam dört saatlik uçuşla ulaşabileceğimiz çok hakikaten çok önemli coğrafyanın tam ortasındayız. Tabii dünyada hareketlilik de değişiyor, farklılaşıyor, artıyor. Bugün özellikle şehirlerde nüfusun yüzde ellisi yaşıyor. Ama bizim yapılan tahminler, özellikle Birleşmiş Milletler'in yaptığı çalışmalarda iki bin elli yılına geldiğimizde yani dünya nüfusunun yüzde yetmişi şehirlerde yaşayacak ve dolayısıyla yani ulaşıma olan ihtiyaç da bugünkünün tam iki katına çıkacak. O yüzden bizlere ve siz taşımacılara, e, önemli görevler düşünüyor. Biz de bu talebe göre, göre de yatırımlarımızı bir taraftan planlıyoruz inşallah.
Ankara'da Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu İl Temsilcileri toplantısında konuşan Karaismailoğlu, TürkSat altı A'nın bu yıl içerisinde uzaya fırlatılmasıyla birlikte Türkiye'nin uzayda kendi uydusuyla temsil edilen on dört ülkeden biri olacağını söyledi.
Yani altyapılar sizler de biliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Yani bir defa imal ediyorsunuz, bir defa para harcıyorsunuz ama yüzyıllar boyu bu ülkeye hizmet ediyor. Ama büyümenin, gelişmenin de olmazsa olmazı altyapı. O altyapı yaptığımız için Türkiye bu kadar güçlü ve hızlı bir şekilde büyüyerek hem böyle ihracat rekorları kırıyoruz, e bir taraftan da dünyanın en hızlı büyüyen ülkeleri olmanın en önemli etkenlerinden bir tanesi de bu ulaştırma altyapıdaki dinamikler. Tabii geçen yıl iki bin yirmi bir yılı özellikle bizim dünyada uzaya aynı anda iki uydu fırlatan en önemli, en önemli ülkelerden bir tanesi olduk. İnşallah iki bin yirmi üçte de TürkSat altı A'yı da uzaya fırlattığımızda uzayda kendi uydusuyla temsil edilen on dört ülkeden bir tanesi olacağız inşallah.